Selamun aleyküm. Oy. Geldim ki. Geldim ki seni kesip baron alalım. <laughs> Aynen öyle, yeter şu gameplay nereye kadar abi? Bir yerde bitecek bu oyun. Oyun bittikten sonra ben ne öğreteceğim size? Zaten hani biz bunu biraz da böyle şey için, kitle için oynadığımız için sıkıntı yok. Ne oluyor oğlum? Tamam ölürüz ya. Tamam sakin olun ya. Söyleseniz ölürdüm ben yani. Hani bu kadar şeye gerek yok bence. Olabilir. Pire olabilirler. Ben sana şu... Lan. Güzel. At yani. Ama kankam. Öl. Öl kanamaya. Ay şansını yiyeyim ya. Yok mu benim jungle'ım? Yok herhalde. Kanka çok minyon var be. Herhalde jungle'sız oynuyoruz bu oyunu. Hop. Peki. Peki hocam. Evet, üstümüze oyunlar mı var peki? Ha? Sanki üstümüze şeyler var, oyunlar var gibi. Pire de değilmiş bunlar. Böyle doğrularım o zaman, dur. Böyle bir de yerleşeyim. Gel bakayım. Gel bakayım Fizcik. Demek ki 2v1 oynayacağız buraya. Farmına bak. Lee Sin sana farm aldıramıyor değil mi kanka? Çünkü. Lan. Ne oldu lan ona öyle? Güzel. İyi. İyi, okey okey okey. Oy, vurduğum hasara bir bak. Bir dön bir bak be. Aa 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 aa. Lee Sin gelecek. Şuradan Lee Sin gelecek bir yandan. Yok, taptaymış. Gel gel, aldırmayalım şuna, gel.
Abi Deftones o ne lan? Dinlemedim, açayım. Bakalım, hemen açalım. Hangi şarkısı mesela, söyle bakalım bir tane. En güzelini bir söyle bakalım. Entombed. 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 Kanka onlar bizi orada var ya harcar bu arada. <laughs> Reis sen benim anamı siktin. <laughs> Reis. Reis sen benim anamı siktin diyor Fikirdiler. Geliyorum. Geliyorum. Aa! Hayır. Hayır. Keşke diğerlerini kesseydim. Aa. Yok. Hiçbir şey yok. Ya Q tutturamadım ya. Q tutturamadım ikinci. Vuracağım ekrana, vuracağım ekrana şimdi. Vuracağım ekrana şimdi. Ama kanka orada durarak öyle de <laughs> atmayın sıçra artık, atmayın sıçra. Sıçra atmayın artık. Herkesin sıçrasını ben mi alacağım bu oyunda? Herkes sıçra atıyor. <laughs> Ama kanka ne olursun. Ne olursun kanka lütfen. Yapabileceğim her şeyi yapıyorum yani. Lan şeye atamıyormuşum ki teleportu. Selamun aleyküm. Hop bir anda buraya gelirim işte böyle. Go. Rahat olun. Rahatta kalın. Bu yüzden oynanmaz işte. Bu serverda bu yüzden. Şunun attığı ultiye bak. Bu adam oyun alacak işte böyle, anlatabiliyor muyum?
Burayı push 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 push. Buna dive attık mı peki? Anladım. Anladım. Anladım kanka. Anladım hocam. Pekala anladım. Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah eyvallah. Şu an midde savaş oluyor ama şuradan barikat almak daha mantıklı geldi bana. 4 barikat aldım. Gayet okey bu arada. İyi, buradan da o 5 barikatlı şey aldık lan, kule aldık buradan. Allah bereket versin, daha ne diyeyim ya. Hani tam böyle gençlik şey, dizi, şey filmlerinde olur ya, böyle çocuk üniversiteye başlar mesela. Hani böyle üniversiteye gider, şey, çantasını hazırlar falan filan, böyle şey yola şey yapar çıkar, tam bu müzik arkada çalıyor işte. Çok bambaşkayım ya. Aa, şu Q'ları tuttur ama çocuk. Çok iyiyim ya. Harbiden iyiyim ya. Tamam base at artık. Bambaşka bir mevzuyum ya. Geliyorum. Selamun aleyküm. Oy. O neyin hasarı be? Ne oldu lan? Riot'a mı şey sövüyor? <laughs> Riot Games. Teşekkürler Riot Games. Şu karakteri oynayın oğlum bak. Şu karakter oynanması gereken bir karakter bence. Şuradan bir 700 gold alalım hemen. Ananın hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. No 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 no.
Ben var ya, ben var ya. Aa, aha ha ha ha. Çıkalım. Haydi çıkalım. Bu şarkı bak, bu şarkı da güzeldir. Öl. Bak madara ettim, madara, madara ettim. Var ya madara ettim adamları, madara. Kanka TR'de oynamanın en zor tarafı insanlar. Hani insanlarla şey yapmak, uğraşmak, chat. Sürekli chat atmaları. Hani falan filan. Hangi item? Hangi item? Hangi item biliyor musunuz? Şu item. Geldim ki. Geldim ki seni kesip baron alalım. <laughs> Ah. Ah, W mesafesine girmedi ya. O neş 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 neş. Demeye var. Sinir oldun değil mi? <laughs> Hani gıcık oldun değil mi kanka? <laughs> Hani damage'e bak amına kodumun karakteri ya. <laughs> Sen kesin ADC main'sin, ben sana diyeyim. <laughs> Öyle. Şuna baksana, 4 itemim ben. 4.5 eşyayım. Vallahi bildim. <laughs> Bilirim o gıcık olmayı çünkü. Buna kodum ya. Sadece hani direkt kilitlenip üstüme atlıyor ve tekliyor yani hani. <laughs> Ona hasarım tek başına çıkar mı? Çıkar bu arada, çıkar. Çıkarmış. Bu tank değilmiş ki adam. Ben şuradan devam ediyorum. Şimdi bunun şeyi yok değil mi? Sıçrası yok. Bak kanka sadece şey atarak bak. E atarak teklediğimi şey yapıyorum ben, biliyorum yani. İşte direkt ADC'yi. Sadece E. Uy. <laughs> Yazık amına koyayım adama. Adama var ya yazık, yemin ederim. <laughs> Tertemiz oynadım. Bunu da şey yaparım artık. YouTube'a atarım bunu da. 33K güzelmiş. Evet, güzelmiş 33K. İyi güzel. Güzel güzel.